Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün koşu günü. Yine Kapadokya'dayız. Uçhisar'dan çıktım. Şöyle Göreme'ye doğru bir gidip geleceğim. İnişi çıkışta. Yani toplam on iki kilometre falan civarında bir rota. Ve dört yüz metre falan da bir tırmanış var. Güzel tırmanış olacak yani. Evet, bu indiğim yerlere tırmanacağım. <laughs> Ama manzaralar harika burada. Kapadokya'da koşmak süper. Bakın burada panorama varmış. Buraya bakalım panoramaya. Oh. Doğada koşmak harika. Bugün biraz yol koşusu yapacağım ki bu ay sonunda Ironman var biliyorsunuz. Ve Ironman'de yarışmaya karar verdim. Ve onun için de antrenmanları biraz yola çevirdim. Az kaldı. Elimizden geldiği kadar artık. Orada çok eğleneceğiz inşallah. Şimdi Göreme'ye gidelim. Sonra bugün Hilux'la bir şeyler yapmayı planlıyorum. Bakalım onlardan ne çıkacak. Koşuyoruz dediğim yerler buralar işte. Eğer patika koşmak istiyorsan da şu vadiye gidebiliyorsun. Mesela şurada yol var. Böyle gidebiliyorsun. Evet, bu Kapadokya'da sadece bisiklet koşu değil, aynı zamanda bir sürü tur da var. Safari turları var. A T V turları var. Ata binebiliyorsunuz. At var çünkü burada. Çünkü burası güzel atlar ülkesi arkadaşlar. Uh, bu arada deli gibi yokuş indik. <laughs> Öyle daha da iniyoruz. Evet, Uçhisar'dan çıktım. Tam dört buçuk kilometre sonra Göreme'ye geldim arkadaşlar. Bakın buralar Göreme. Şimdi merkeze girip öbür yoldan tekrar Uçhisar'a geri geleceğim. Bakın arkadaşlar, dün şurada çok güzel bir fotoğraf çektim. Şu anda onu görüyorsunuz Hilux'ta. Şuraya böyle daldım. Mis gibi fotoğraf oldu vallahi. E bu Olympus M bir Mark iki de acayip makine zaten o da. Üzerine bir de ben şimdi onun on yedi milimetrelik bir lens aldım. Sabit bir lens. bir nokta ikilik. Efsane efsane, çok keskin. Neyse şimdi koşumuza devam. Bugünkü rotamız on beş kilometre falan olacak. Göreme'den çıktım ama Ortahisar'a doğru gidiyorum. Şimdi tırmanışlar başlıyor.
Bakın arkadaşlar, ta buraya gideceğiz. Ama böyle dolanıp gideceğiz. Evet, Ortahisar'dan geldim arkadaşlar. Şimdi ana yola çıktım ve buradan dümdüz Uçhisar'a doğru gidiyorum. Bakın burada develer var arkadaşlar. Bir de küçük atlar var. Çocuk atı. Midilliler. Küçük at ne haber? Atlar. Evet, antrenmanımız yavaş yavaş bitiyor arkadaşlar. Uçhisar'a geldik. Bakın Uçhisar Kalesi. Benim kaldığım otel şurası. Şurada tam. Şurada bakın traktör yolunun arkasında benim araba var. Hilux'ımız orada. Şimdi buradan kalenin oraya bir gidelim. Oradan sonra şöyle aşağılara ineceğiz. Kapadokya bizim için büyük şans arkadaşlar gerçekten. Şöyle bir yer var mı? Mars'ta mıyım neyim ya? Hadi devam. Evet, burası da ta uzaktan gördüğümüz Uçhisar Kalesi arkadaşlar, bakın. Oh. Efsane yer. Tam on yedi kilometrelik antrenmanımız bitti arkadaşlar. Mis gibiydi valla. Kapadokya'da koşmak efsane bir şey. Şimdi güzel bir kahvaltı yapalım. Sonra biraz Kapadokya'yı Hilux'la gezeceğiz. Hadi bakalım. Evet, şimdi eğlence başlıyor. Biraz sıcacıklan eğlenelim, evet. Kaskımızı takalım. <laughs> Tabii ki takmayacağız kaskı. Şimdi biraz bu nasıl marifetler yapıyormuş onları görelim. Hoplayalım, zıplayalım, tozlanalım biraz. Çok güzel bir parkur biliyorum arkadaşlar. Bu parkur Kapadokya Ultra Trail'in doksanıncı kilometresinde olan bir parkur. doksanıncı kilometresinden sonra dağa böyle tırmanılıyor ama çok tozlu bir yol. Kabus yani, yüz yirmi koşanların kabusu. Şimdi oraya bu canavarla tırmanacağız. Sonrasında da yukarıda bir plato var. Orada bam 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 gidelim bakalım. Haydi.
Kemerimizi takalım. Bu arada bu kemerin çok güzel bir özelliği var arkadaşlar. Hafif bir sarsıntıya girdiğiniz zaman direkt kilitliyor. Yani sen böyle kalıyorsun. O yüzden de çok güvenli. Hadi bakalım. Bam bam bam.